Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben iPattys. Bugün başlıklarını gördüğünüz gibi efsane Roblox haberleri size göstereceğim. Çok mükemmel, çok önemli Roblox haberleri var. Bugün size bunları göstereceğim. Fakat videoya geçmeden önce size bu kadar fazla Robux kazandığımı göstereceğim. Z iki sitesiyle çok uygun fiyata istediğiniz kadar Robux alabilir. Hatta sizin olan Robux'ları hesap oluşturup tutabilirsiniz. Z iki'ye sponsorluğu için teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Evet, hiç uzatmadan direkt konuya geçeceğim ve sizlere önemli olan Roblox haberlerini göstereceğim. Bazıları çok güzel, bazıları mükemmel, bazıları da efsane. Hiç uzatmadan direkt konuya geçeceğim. Fakat sizler de abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman başlayalım. İlk olarak arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz gibi Roblox'un attığı bir tane tweet'i size göstereceğim. Burada güvenlik Roblox'un temelini oluşturur ve etkisi platformumuzun ötesine uzanır. Hepsini okumama gerek yok ama siz ekranda okuyabilirsiniz. Burada Roblox'un güvenliğinin daha çok artacağını söylüyorlar. Bunu Roblox kendisi paylaştı. Daha güvenli bir platform haline getireceklerini söylüyorlar. Daha güvenli olması da Türkiye'de açılması için daha iyi olur. Ve arkadaşlar Roblox'un sekiz milyonuncu kullanıcı kimliği talep edildi. Yani bu hesap tam sekiz milyon olunca açılmış. Bu hesap Roblox'un sekiz milyonuncu kullanıcısının hesabı. Ve bir diğer şey olarak Roblox dün çökmüş ve hiçbir şekilde girilmemiş. Bazı oyunlar hatta kaldırılmış çöküşten dolayı ve daha sonra geri eklenmiş. Hiç kimse oyunu bir daha oynayamamış fakat şu an açık. Roblox'un Türkiye'de henüz ne zaman açılacağı belli değil. Roblox yüz seksen altı gündür kapalı ve herhangi bir gelişme şu anlık yok. Önceki gelişmeleri merak ediyorsanız önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Benim video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle video istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Daha fazla Roblox haberleri gelecek. Takipte kalın. Bay bay.